Boyuna bak boyuna, kurban olsam boyuna, kurban olsam boyuna. Seni kurban ederim milletine yavrum soyuna, milletine soyuna. Ak koyun kara koyun, mezerim derin oyun, mezerim derin oyun. Ben bu dertten ölürüm, adımı dersi koyun,
Adımı derdi koyun. Kendi okkalı yarim, şalvar dökmeli yarim. Nişanlıya giderken söyle sekmeli ya.
Yarim.
Evet dayıcığım, bir oyun havası orada bir oynayalım bakalım be. Gençlerle, küçük temacılarla bir oynayalım.
Konya havası, Konya karışık havası.
Konya havası vur. Hadi.
Kulumuzun meşhur havalarından eski arkadaşlarımız bu hava olmazsa oynamıyorlardı, oynamazlar da.
Hadi bakalım oynayalım. Siz ikiniz oynayın, siz ikiniz oynayın. Ha. Ha. Gel lan, siz de ikiniz.
Bak gençlere. Olur mu böyle olur mu aman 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 aman.
Hop hop hop.
Hayal etme be yavrum canım canım. Padişah oğlum zalimler oğlum böyle amanım.
Hop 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 hop.
Bu dünya sizde kalır mı? Oy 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 oy. Hop hop. Halim canım oğlum vardasın yallah.
Hele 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 hele.
Aldım şeker kurban yedi.
Aman.
Canım canım.
<laughs> Geç geç geç.
Ah kaynanana olan
Hacı hanım, hacı hanım oynayın, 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 oynayın.
Vardırın.
Vardırın.
Şülürdeki şülürdeki aman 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 aman. Kanadını düşürecek canım canım.
Hop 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 hop.
Gitmeli bir şey oğlum tek gidiyor oğlum böyle amanım. Kanlı senin yavrum işin öte koy oy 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 oy.
Hop hop. Amanın.
Hop halim balım oğlum kuvardasın yallah yallah.
Amanın. Hadi sen.
Aldım şeker kurban yedim canım canım.
Hop hop hop.
Ah kaynanana olan diyelim Allah Allah.
Al yar yar.
Vurun vurun vurun.
Sivrinin başında çakılır çakmak, güzelin alından da ne bilir ahmak. Ama yalvarıp yakarıp da gönlünü almak, o da her yiğidin keri değildir dağlar yar yar. Anadan beklime oy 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 oy.
Vur vur vur. Hop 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 hop. Hele koçlar.
Atalım mı deli atalım mı?
Ha koçlar.
Rakıyı şaraplara katalım mı?
Hop hop.
Dolduruver tabancayı atalım mı?
Hele hele.
Seni için kapısına
Aşiret coştu aşiret.
Kaynanamın adı cennet, kaynanamın adı cennet, ölürse canıma minnet.
Hop.
Kaynana yavrum kayna, kaynana yavrum kayna, kayna aleyhine oyna. Oynamazsa senden kurban çalgısı da benden.
Hele koçlar.
Amanın amanın girit yerin bana öz.
Oynayın kızlar.
Gel horazın baş yoldaşı kulübükte tavuk.
Bir de şey çekelim dayı. İnnare çekelim halay havası. Gelin bakayım şöyle. Gelin bakayım, gelin bakayım, gelin. Sen başa geç. Ha. Sen başı yapan sen. Ha, ha, ha.
Ah kızlar dursun bakayım bir.
Ha. Yürü.
İllere bastırmanın koluyum, İnnare al da senin olayım. İnnare sarma vakti gelince, İnnare var seni nerede bulayım? İnnare seni nerede bulayım?
İnnaren ağılın önü kenger, innare çoban da var gönder. İnnare kurban olayım çoban, innare beni Sivri'ye gönder. İnnare kurban olayım çoban, innare beni Sivri'ye gönder.
Vay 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 vay.
İnnare şonlara leyla leyla la, innare Recep'e leyla leyla la, innare başkana leyla leyla la, innare konuka leyla leyla la. Hop hop amanin ne güzel halay.
İnnare sen koyun ol ben kuzu, İnnare gezelim ovaları, İnnare çok hoşuma gidiyor, İnnare Sivri'nin havaları, İnnare Şam'ın havaları, İnnare vay le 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 la la, İnnare şonlara leyla leyla la, İnnare vay kızlara leyla leyla la, İnnare kızlara leyla leyla la.
İnnare budayım budayım, innare sereyim kurudayım, innare senin o tatlı dilini, innare ben nasıl unutayım, innare senin o tatlı dilini, innare ben nasıl unutayım, innare Recep'e leyla leyla la, innare başkana leyla leyla la, innare konuka leyla leyla la. Hop hop aman ne güzel meşaz gidiyor.
Hop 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 hop. İnnare geline bak geline, innare vay kına yakmış eline. İnnare gelini kurban olayım, innare vay seni doğuran anneye. İnnare gelini kurban oluyorum, innare vay seni doğuran anneye. İnnare le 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 la la, innare şunlara le la le la la. İnnare vay kızlara le la le la la. Hop hop.
İnnare başındaki koşunun, innare solsun dallar solsun, innare ben senin alacağım, innare ne olacaksa olsun, innare ben sizin alacağım, innare ne olacaksa olsun, innare Recep'e leyla leyla la, innare başkana leyla leyla la, innare konuka leyla leyla la, innare şekere leyla leyla la. Hop hop aman ne güzel halay, ne güzel meşaz.
İnnare arabaya biniyor, innare Recep'e geliyor. İnnare kurban olan Recep, innare vay sözüm sana geçiyor. İnnare buraya gönder bir suyu, innare dua ederim sana. İnnare sana kurban oluyorum. Dile bir de getirsen, innare le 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 la la. İnnare inşallah gelin buraya. İnnare seni görürüm burada. İnnare sana kurban keserim. İnnare sana kuzu keserim. İnnare senden suyu isterim. İnnare başaları güldürsen. İnnare le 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 la la.
Hop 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 hop.
Vay vay vay.
Tamam.
Var ol, sağ ol Recep Bey kardeşim.
Evet.
Son dileklerinizi alalım. Recep amcadan, ben de Ramazan Uludağ'ın oğlu Alparslan kameramancılık yapıyorum şu anda.
Hadi sen çekiyorum.
Konuşun konuşun.
Evet Recep Bey, bu ufacık bir belgeselimiz size inşallah varır. Seyredersiniz, bizleri görürsünüz, isteklerimizi dinlersiniz. Sizden çok ricamız, Konya'dan Ankara'ya geçerken bizleri hatırlarsanız, bu ormanı görmek isterseniz çok memnun olacağız. Bu 1500 tane çam, toros çamları sizlerden su bekliyor. Sizlerin suyuyla burası orman olacak inşallah. Bu ağaçlar büyümek istiyor.